Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben avukatım. Instagram adresim. Hani takip edebilirsiniz. Yani ruhsatı aldığım günü vlogladım. Fakat belli sebeplerden dolayı şimdi onlardan bahsedeceğim. Vlogun başı yok. <laughs> Çünkü ruhsat törenimin olduğu gün benim için biraz gergin, mutsuz diyemem. Çok güzel bir gündü, mükemmel bir gündü. Ama mükemmel bir gün olması gerektiğini düşündüğüm için ve ruhsat bana bazı sorumluluklar yüklediği için ya da beklentiler biraz gergindim. Evet, yalan söylemeyeceğim arkadaşlar. Yani bazı insanlar her şeyi çok güzel gibi gösteriyor. Ben onlardan biri olacağım. Sabah uyandım ruhsat günü ve vlog çekmemek, yani çekmeyecektim çünkü hiç öyle bir modum yoktu. Yüzümü nemlendirdim, güneş kremimi sürdüm ve ufak bir giriş yaptım. Selam. Bugün ruhsat törenim var. Üçte ruhsat törenim olacak. Dörtte tören bitse. Sonra Sapanca'da yemek yemeye gideceğiz galiba. Ama içimden bir ses ne gerek var diyor. Öbür ses de diyor ki bu bir gerek. Yani hani ruhsat aldığında bile bunu yapmıyorsan. Bilmiyorum. Yemin şu. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim. Oradan sonra arkadaşlar kuaföre gittik. İşte saçıma fön çektirdim. Oraları falan hiç çekmedim. Çünkü gerçekten hani modum sıfırdı. Sıfır, sıfır, sıfır. Böyle özel günlerde ve başrolün siz olduğunuz özel günlerde bir gerginlik olmuyor mu? Bir böyle hani ne yapıyorum? Gerek var mı? Gerek var mı sorusu çok tehlikeli bir soru. O günden beklentin ve o günden diğerlerinin beklentisi, sorumluluklar ve sorumlulukları boş verme isteği, sonra bu isteğin getirdiği suçluluk duygusu. Çok farazi konuşuyorum ama aklıma gelenler bunlar. Ama kötü hissetmemin net bir sebebi yoktu ama kötü hissediyordum. Bu sizin de başınıza geliyordur. Böyle doğum günlerinizde falan. Her şey aslında normaldir. Hani öbür günden ya da bir sonraki günden bir fark yoktur. Ama o gün farkındalığınız ve düşünmeniz artar yani hayatınız hakkında. Ve çok düşünmek hayatınız ne kadar güzel giderse gitsin hoş bir yere götürmez. Peki benim bu bilir kişiliğim götürmez arkadaşlar, götürmez. Ama gerçekten yani çok düşünüp de mutlu olduğum bir günü bilmiyorum. Yeteri kadar <laughs> düşünmek en iyisi. Ruhsat törenine geri dönecek olursak. Kuaföre gittim. Saçlarımı fön çektirdim. Eve geldik. Çok kilo aldığım için elbise giymek istemiyorum. Ama şık olmak istiyorum. Kendimden bunu bekliyorum. Halam bana bir pantolon dikiyordu. Sonra ben de ona bunu yetiştirebilir mi diye sordum. Yani halam bir buçuk günde bana pantolon hazırladı. Giderken son ütüsünü verip bitirdi yani. Son on dakikada bitti benim pantolonum ve çok da içime sindi. Onun da ufacık bir görüntüsünü ablam çekmiş. Ya bunlar vlog için değildi. Hatta böyle dik çekmiş. Ben onları koydum. Birazcık saçma gözükebilir. Kusura bakmayın. Ama o da gelsin.
Yetişecek mi hala?
Yetişecek halacığım, yetişecek inşallah.
Süpersin ya.
İnşallah.
Seyma.
Az kaldı, az kaldı.
Yetişecek.
Yetiştirdi pantolonumu. Sonra gittik. Gittiğimizde beni geren bir şey daha vardı. Bu hani psikolojik altyapıları bırakırsa yemin. <laughs> Yemin olayı beni geriyordu. Neden? Çünkü dolu bir konferans salonu, bir sürü alanında iyi avukat, baro başkanı, tüm ailem, arkadaşlarım, tanımadığım kişilerle dolu bir konferans salonunda böyle dört beş cümlelik e, videonun başında da söylediğim yemin etmem gerekiyordu. Kalabalıkların önünde konuşmak gerici. Gerici bir şey olduğu için ben de gerekeni yaptım ve gerildim. Ama hiç gerileceğim bir şey yokmuş. İlk beni çağırdılar. Sırayı bilmiyorduk. Açılış konuşması yapılırken hani tık Şeyma Toy ilk avukat adayımız. Gittim. Telefonum elimde kaldı. Kürsüye bıraktım. Yeminimi ettim. Cübbemi giydirdiler. Yerime geçtim. Telefonumu unuttum tamamen varlığını. Sonra herkes kürsüye geldi. Yeminini etti. Vesaire vesaire. Telefonum kürsüde <laughs> kalmış. Herkes yeminini ederken telefonum kürsüdeymiş. O görüntüler de gelsin.
Yedi tane meslektaş adayımız var bugün aramıza katılacak ve bize omuz verecek. Sırasıyla her birisini kürsüye davet edeceğiz. Yeminlerini böyle gür sesle tane tane okuyacaklar. Sonrasında cübbelerini takdim edeceğiz. Ve üstadların konuşmalarıyla birlikte de ruhsatın takdimi ve e, sürecin hitamı gerçekleşecek. Bu sürece ilişkin olarak Avukatlık Kanunu herkesin ruhsata ilişkin süreci başlamazdan evvel yemin metnini ayağa kalkmak suretiyle dinlemesini emrediyor. Dolayısıyla biz de kanun insanı olmak suretiyle bunun gereğini yerine getirmeliyiz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bütün misafirlerimizi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Meslektaş adaylarımızı da sırasıyla ediyorum. Şeyma Toy meslektaş adayımız diyorum.
Tamam kardeş, ben buradayım.
Kullanmıyorum.
Gitmek şey, ondan sonra dokümanını koyuyoruz ya.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, hayırlı olsun. Talha Bey'in kıymetli yönlendirmeleriyle şöyle buyurun.
Ozan
Uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Ümmühan Güçlü meslektaş adayımızı davet ediyorum.
Ozan
Düşürüyor.
Yeminimi ettim. Ruhsatımı aldım. Onu da gösterdim. Ve sonra, sonra herkes ruhsatını aldı. Ve tören bitti. Baronun orada biz fotoğraf çekilmeye başladık. Milyonlarca fotoğraf çekildik. Bir sürü farklı versiyon, bir sürü farklı <laughs> poz. Hani çok çok fotoğraf çekildik. Şimdi onlarla bir slide gösterisi hazırladım. Yani vlog çekmediğim için e, buraları koymayacağımızı sanmayın. E, o gelsin. Annemler e, eve gitti ve biz de arkadaşlarımla Sapanca'da ruhsat kutlama yemeğine gittik. Asıl vlogu çekmeye başladım arabada.
Arkadaşlar. Ee, bugün ne oldu?
Şeyma avukat oldu.
Ablam bize yemek yemeye götürüyor.
Oha, telif yiyeceksin.
Yok yok, bu kadarcıktan yemem.
Niye Şarkı
Ee, bugün avukatlık ruhsatım var. Aldım. Yemin ettim. İşte öyle. Şimdi de yemeğe gidiyoruz. Ve e, şimdi arkadaşlarımın hepsi gelecekti zaten. Onlardan haberim vardı. Ama Çağla gelemeyecekti ve bir anda geldi. Çağla geldi.
Gelemeyecektim değil.
Yani e, hiçbir şey söylemedi.
Hiçbir şey söylemedim.
Ben de gelemeyeceğini varsaydım.
Gelemeyecektim.
Böyle hani çünkü normalde staj yaptığı için.
Ben organize etmiştim.
Bir elini çeker Çünkü ben bu kadar iyi bir dostum.
Ama geldi. Allah, sekiz yüz metre yedi yüz metre sonra soldan.
Bana dönmüş.
Bu taraftan. Tamam.
Çünkü bu kadar iyi bir dostum, müthiş kalpli, iyi kalpli, melek bir insanım. Her ne kadar beni kötü biri bilmiş gibi bilseler de.
Hayır, ben öyle bilmiyorum.
Hayır. Kanka herkes. Ecem'in annesi bile.
Ecem'in annesi nasıl?
<laughs>
Yalana ne alaka?
Sen bunu nasıl öğrendin?
Dün öyle demedi mi?
Neyi?
Ne dedi?
Bu aklını kaybetmiş ya.
Kabul et demedi mi? Sonra bu yüzden çok iyi bir insan olduğu için, arkadaşımı çok sevdiğim için.
Annem hiç kimse için kötü bir insan demez.
Hayır, bana dedi ki burnumu yaptırmamla ilgili Ecem dedi ki daha yüzü masum olmamış mı? O da dedi ki yüzü masum ama içini biliyoruz tarzı bir şey yani.
Bu taraftan gidiyorum.
Daha ne desin bu kadın?
Neyse, kırk otuz metre sonra sol taraftan devam ediyorsun.
Ben çok sıkıştım ya.
Ee, ettik bile. Tuvalet olarak mı? Şimdi bugün
Kanka hayır, sen salak mısın? Tuğçe ortada oturuyor ya.
neyse orada görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka Tuğçe ortada oturuyor. Bir bak Tuğçe'ye.
Ben rahatsızlık var. Hiçbir yerde oturmuyorum
Şeyma.
Bir şey diyeceğim Tuğçe, bence bu senin yüzünden rahatsız ediyor.
ya. Hep aynı şey benim başıma geliyor bu arada.
Bana yol bana.
Kanka Tuğçe ortada çapraz oturuyor.
Abi
Yol bana. Arkada olaylar var. Burada burada. Arabayı yeni sürmeye başladığı için gergin. Ben burada yolu ayarlamaya çalıştığım için gerginim. Ee, zaten sabah çok gergindim. Vloga başlayamadım o yüzden.
Abi şu an bak.
Benim bacağım kilitlendi ya.
Abi Tuğçe orada en kötü durumda. Tuğçe laf yapıyor.
Hayır, niye bakın?
Şeyma. Yol ne diyor? Bir buçuk kilometre daha gideceksin.
İlk kez sırtımı yaslıyorum gerçekten.
Ee, neyse varınca görüşürüz.
Şu an arkadaşlarımızla birlikte yemeğe geldik. Ve yemek yiyeceğiz. Arkadaşlarımı tanıyın. Çağla İstanbul'dan geldi ve aşırı mutluyum. Ve benim de Çağla.
En sevdiğim arkadaşım Şeyma avukat oluyor. <laughs> Yalancı.
Arkada.
En sevdiği arkadaşı Ecren gelmedi bu arada, bilgilendirme.
Zeynep. İlkokuldan beri can, ana sınıfı ya. Ana sınıfından beri arkadaşım.
Evet, daha da öncesi. Evet.
Bugün de beni yalnız bırakmadı.
Sevgiler.
Ecem.
Bir o kadar.
<laughs> Ecem. Ecem de benim birinci sınıftan beri arkadaşım.
İlkokuldan.
Fakat e,
Birinci sınıftan beri nasıl oluyor?
Ama
öyle.
Ecem'i
anlatılmaz yaşanır bir
Ama öyle bir
geçen şeyde de
arkadaşlık.
arkadaşlık.
tanımamıştım.
Evet.
Alt.
Öyle garip bir arkadaşlığımız var ki bitmiyor. Bitmesin ama kanka.
Ay beş.
Evet. Ha, bitmiyor ya. Yıllardır bitmedi be kardeşim.
Bitmesin be.
Tuğçe.
Valla soktu beni buraya sen.
Tuğçe ve namı değer Tuğçe Trump.
Arka plandan.
Benim ana sınıfından mı? Birinci sınıftan mı?
Birinci sınıftan, ana sınıf değil.
Birinci sınıftan beri arkadaşım, ana sınıfında bir yan sınıftaydı.
Evet ve
Ve lise.
Ve lise tabii ki.
ve
Ve çeken hepimiz aynı lisedeydik ve çeken ablam doğduğundan beri.
Çoğu hepsi lise. Ben de
ve Hümatoy.
Ve ablam.
iyi ki aldın ruhsatını.
İyi ki.
Kanka. Neyse yapacağız. Bir daha alsam bu yapacağız.
Ay çok güzel. Göle arkamı döndüğüm için mutsuzdum ama.
Ahtapot salatası ya da karides suyu.
Asıl seni orada
Sızacağım.
Hüma abla sen İstanbul Barosu'ndan mı aldın?
çiğ köfte almak yerine
Bu İstanbul Barosu'ndan mı?
İstanbul Barosu'ndan hatta benim story'm var.
fotoğrafı direkt geliyor aynen.
Arkadaşlar seneye biz de buradan alacağız falan yani.
Ne diyeceğim dikkat edeceğim. Bir şey diyeceğim. İstanbul Barosu'nda nasıl oluyor? Konuşma oluyor mu?
Ben pandemi döneminde aldığım için herkes aynı anda etti. Cübbelerimizi kendimiz giydik. Ruhsatımız masanın üstünde duruyordu. <laughs> Hiç böyle olaylar olmadı.
Ama bu şu anda şöyle oluyormuş.
Protokol falan vermiyor benim ağzım.
Evet ama e, yemini herkes ayağa kalkıyor hep birazdan. Biri söylüyor, hepsi tekrar ediyor. Bu arada bence de iyi.
Ay çok güzel çıkıyorsun Zeynep.
Yani gerçekten güzel.
Aynen. Böyle güney. Ay.
Evet.
Aynen. Biz buraya yanlış oturmuşuz. <laughs> Özellikle Ecem.
Işık ters.
Ben köfte yiyeceğim arkadaşlar.
Oturma konusunda problem.
Zeynep. Ecem o sırada şöyle bir şey söylüyor.
Ama açım abi.
Fırın mantar mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Tam diyecektim ki bir aşama aşama gidelim diyecekken.
Hadi ama
Tamam, herkes ana yemeği belli mi?
Tamam istediğini söyle.
tamam, ben söylüyorum. Ben ne söylemek istediğimi söylüyorum. Fırında mantar, karışık kızartma, atom.
Hepimiz farklı bir şey söyleyelim işte ya. Ortaya seçiyor onları.
Tamam işte o da onu
Salata ister misiniz? Roka salatası.
Bak bak.
Hayır hayır, salata istemem ben.
Tamam, başka.
Ben de karides istiyorum. Karides okeyse.
Ben şakşuka da yiyelim.
Diğerler çiğ köfte.
Bence şakşuka da güzel olur.
Bence çiğ.
Yemeğe.
Bence.
Şakşuka.
Biri şakşuka. Haydi.
Bunu yiyeceğim.
Haydari.
Fotoğraf çekiliyor.
Beni mi çekiyorsun?
Hı hı. Tam çekelim ışık kaçmadan.
Ama işte şey mi Zeynep ya? Bir o buralara koy, benim ne kadar itici biri olduğumu anlasınlar.
O sırada Zeynep.
Şeyma sen kalk. Sen kalk çünkü hayır
Ben kalkayım.
Oha.
sana yer vermek zorunda ama. O yüzden bu
Yo, öyle bir zorunluluğu yok.
Sen niye kendini böyle hissediyorsun?
Sağ
Sana değer vermek zorunda.
Evet, kendini değerli hisset, sana da değer vereceğim.
Çirkin bir insan olduğu için kalkmayacak.
Çok kötü kullanılmıyor ya.
Gördüğünüz gibi Sakarya Barosu. Bunun adı ne?
Çekilmek istiyorum. Link.
Rozet.
Rozet.
Rozetimi
Hayır önüne tak. Yakana.
şurama takacağım.
Aynen.
Bir dakika dur. Bu rozeti Hüma abla taksın
Bu rozeti lekeyi sildin mi?
Aa evet.
sana.
Bu rozeti bana ablam üstadım.
Üstad. Kanka bana sen tak, Ecem'e de
Rozete geldi.
Gözükmüyor ki Hüma abla.
ben takayım. Sıra sıra yani.
Anlaştık.
İlk alan.
Arkadaşlar kayıtlara geçti. Bana ablam, Çağla'ya ben, Ecem'e Çağla takacak.
İkinci alan. İkinci alan ben. Sen üçüncü alan. Takacağız.
Yalnız bunu siz bugünlere kadar gelmen hiç kolay olmadı.
Ne kadar ağladım Şeyma.
Evet. Hiç kolay olmadı. Belki de bugünlere en zor ben geldim.
Evet.
Ablam diyor ki hayır.
Çoban.
İyi ki avukat oldun, iyi ki meslektaşım oldun. Meslek hayatın bol kazançlı, huzurlu, mutlu geçsin.
Değil bizim meslek.
Çok seviyorum.
Diye de takayım.
Telefonda telefon çalıyor.
Bir daha takamadım.
Kim arıyor?
Şok oluyorum bu arada o düşüşe.
Tamam. Bye.
Onu neden
İçinde kalem var.
Çağla bu arada ben o bizim beş yıllık yan yazımıza yazmadım.
Ay, zarf var. Zarfa yazalım.
Sen yaz kanka şimdi kendine takalım.
İçinde neyin zarf var?
Bu kalemle yazar.
Çiçeğin içinde zarf var.
Ha, zar, çiçeğin zarfını ben yazıyorum.
O mini.
<laughs> Ben de kaleme hediye diyor. Hani avukatlık hayatında bunu kullanırsın.
Evet Şeyma, önce buraya geldik. Onun hakkında bir şeyler söyle.
Evet, çok güzel bir yere geldik. Şöyle bir çekelim. Bak yeri çek ne kadar yakın. Ee, şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ee, öyle.
Ama şu an çok
Kızlar.
Bu da benim çiçeğim.
Ne? Sigara herkes ben çok yakıştırırım.
Çok pardon.
Avel avel, avel avel yürüyoruz. <laughs> Diyorlar ki bakın bir de bir görüyormuş.
Bu artık
Tebrik ederim Şeyma.
Yemek yiyoruz. Çok mutluyum, şükürler olsun hayatıma. <laughs> Şükürler olsun hayatıma. <laughs>
Amerika'da yaşayan biri takip etti.
Sonra alkış Sakarya.
Yok. Ben, ben bir de su alabilir miyim?
<laughs>
Herkes sağlıklı.
Burada arkadaşlar biz geçen buluşmamızda bir tane kağıda beş yıl sonraki kendimize ve işte yine otururken okumak için dileklerimizi yazmıştık. Burada onları okuyoruz. beş yıl geçmeden <laughs> iki ay önce yazmıştık ama onları okuyoruz ve onlara gülüyoruz. Ama onların içeriğini okuduğumuz kısımları paylaşamıyorum. Çünkü hani yuh artık. Gelin de o zaman WhatsApp grubumuza da girin. <laughs> Şaka şaka.
Amin mis.
Müthiş. Herkesin karakterine göre. İsim hiç yazmasa ve okusak yine kimin ne yazdığını anlardık çok.
Ay.
Yolun, yolun açık olsun. Seni çok seviyorum.
Teş. Ben de seni çok seviyorum.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
İlerleler.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Tebrik ederim.
Teo. Ne dedi en son? Tebrik ederim.
Bir de buna bakın.
Onları
Seküler ve muhafazakar.
Arkadaşlar Koç dolunayı olduğu için kimileri
Böyle.
Dilek diliyor.
Ay
kimileri dua
Kimileri dua ediyor.
Sezen.
Ay Sezen diyor.
ediyor.
Arkadaşlar Kızılay ve Koç dolunayı var.
Kızılay'a çek ablam.
Çeksene şeyi.
Gerçek Kızılay.
Koç dolunayı var.
Kendi görmesi lazım.
Koç dolunayı dün akşamdı.
Hayır, ben bilmiyordum ki kızıl olduğunu, duymadım.
O günde Dün gecesiydi yani.
Etkisi bir gün iki gün sürer.
Dün koç dolunayı olduğu için ben dün gece aşırı kötüydüm.
Gecesiydi. Evet.
Dün gece aşırı, ablam biliyor.
Gecesiydi.
Ağlıyorum.
Ve anlamsız.
Ve anlamsız küçücük şeylere.
Ecem şöyle.
Hani dün gece şuydum.
Ne oldu?
Yatakta yatıp ağlıyorum.
Ne oldu?
Ne oldu?
Şeyma'nın videoyu anlatmadı.
Ne? Ne?
Şeyma da şöyle yapıyor. Zeynep'e çok bilinçli bir şekilde dönerek böyle yapıyor. Kanka dün koç dolayında oldu çünkü ben çok kötüydüm yani.
Çünkü ben bir de koç burcuyum ya.
Zeynep de böyle evet dün geceydi.
Ben koç burcu olduğum için koç dolunayından muhtemelen en çok ben etkileniyorum.
Tamam en çok sensin ama.
Ve bugün de ruhsat ben aldım.
Ve sadece inşallah sen mutlu olursun. Harika bir gün kızlar. Ben dilek gitmeyi unuttum.
Yeniden sen.
Ne yapıyorum? Çok mutlusun ya.
Ben de ben de.
Okuyorum. Kanka kanka. Dilek hak sonsuz dilek dilememek.
Sonsuza kadar.
Balıklar ne?
Yok. Bir dakika bir
Tek tek.
Ee, arkadaşlar Ecren geldi. Ecren iş hayatının beşinci gününü yaşadığı için bugün ruhsat törenime gelemedi.
Beşte çıktığım için.
Aynen. Benim ruhsat törenim üçteydi.
Senin gözün gözük. Çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Umarım yeni hayatında
Umarım yeni hayatında çok başarılı olacağına eminim.
<laughs> Oha ya.
iki bin yirmi yedi.
Kanka.
Arkadaşlar, e, yemeğimiz bitti.
Her her. Bu güzel gün için, bu güzel günü anlamlandıran Şeyma Toya.
Şeyma Toya.
Evet, iyi ki varsın Şeyma.
İyi ki avukat oldum.
<laughs> Ee, şimdi kalkıyoruz. Arkadaşlarıma da şimdi huzurlarında geldikleri için özellikle
Çağla'ya.
ama hepsine
Çağla Ünü var. Hüma Soy.
yeter artık. Tamam, çok teşekkür ederim.
Hadi herkes tek tek.
Sondaki etkinliğimiz hakkında yorum kabul etmiyorum. Ee, ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Avukatlık ruhsatımı aldım. Umarım çok güzel, başarılı ve e, gerçekten iyi bir şey yaptığımı hissettiğim, sorumluluklarımdan memnun olduğum bir meslek hayatı ve bunun dışında da bir hayat geçiririm. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodaki herkese, anneme, babama, halamlara, cicianneme, ablama, tüm arkadaşlarıma ve size teşekkürler. Abone olursanız sevinirim.